Alo. Hemen bağırınma Nazan Hanım. Bir sakin ol. İpler benim elimde neticede. Önce bunu bir kabullen, tamam mı?
Tamam kes artık Kemal. Gene ne istiyorsun Allah'ın cezası?
Şöyle ki... Ömrü boyunca bir dilenci gibi senden para tırtıklayarak yaşayamaz bu adam. Her gün bet sesini duymaktan da sıkıldım. Şimdi ben diyorum ki sen benim elime toplu bir para say. Ben de sana şu uğursuz CD'yi vereyim. Sonra birbirimize hayatta başarılar dileyip ayrılalım. İşte o kadar.
CD'yi çoğaltmadığını nereden bileyim? Ben aptal mıyım?
Benim niye aklıma gelmedi lan bu? Benim kafam senin kadar kötülüğe basmıyor Nazan Hanım. Eşek gibi tek kopyayla idare ettim bu zamana kadar. Sonuçta dürüst esnaf bu adam. Tek kopya diyorsam tek kopya. Al ya da bırak.
İyi peki tamam kes. Kaç para istiyorsun? Peki tamam. Yarın veririm parayı. Seni ararım.
Patron çıldırdı.
Al kahveni.
Bu ne Mesude? Kahvenin yarısını dökmüşsün. Git şunun yenisini yap.
Ev gibi.